Uslu çocuk ol, tamam mı? Seni seviyorum.
Ben de seni anne. İşte.
Baban kaybolduğunda sahil güvenlik elinden geleni yaptı. Biliyorum çünkü ben de oradaydım.
Annem aslında bir botla babamı aramaya çıktığımı bir duyarsa yandım.
İşte o zaman senin için oyun biter.
Dinle beni ufaklık. Yarın şu gizli adayı bulmak için benim teknemle açılacağız.
Bekle beni baba. Geliyorum.
Merhaba.
Benim. Felix'ten haber var mı?
Sıkı tutunun!
Babasını aramak için botla açıldı.
Tom, sanırım Sarman bir şey buldu.
İşte Kara Gölge Adası.
Sence efsaneler doğru mu? Kara Gölge Adası'nda gizli bir hazine var mı? Sarman!
Baban öyle inanıyordu.
Ha, gizli bir geçit.
Burası yumuşak.
Sevgili Morgalılar. Morga, her isteyene ölümsüzlüğü veren ada.
Bir kuş bana babanın yakınlarda olduğunu fısıldıyor.
Bunu nereden biliyorsun peki?
Annem ve Mila hayatlarını bizi beklemekle geçirecek.
Koş Felix!
İçiniz rahat etsin bayan, balık tutmaya gitmişlerdir.
Her şey nasıl Mia, iyi mi?
Her şey yolunda.